Şirinler ve dinozorlar. Bir gün şirinler köylerinde eğleniyorlardı. Şirine, güçlü Şirine yeni ördüğü bir atkıyı vermek istiyordu. Gözlüklü Şirin ise yeni icadı olan bir zaman makinesi üzerinde çalışıyordu. Bu makine sayesinde şirinler geçmişe veya geleceğe gidebileceklerdi. Gözlüklü Şirin, zaman makinesini bitirdiğinde çok heyecanlandı. Hemen diğer şirinleri çağırdı ve onlara icadını gösterdi. Şirinler de merakla makineyi incelediler. "Bu ne harika bir şey," dedi şakacı Şirin. "Acaba nereye gidelim? Ben Antik Mısır'a gitmek isterdim," dedi usta Şirin. "Ben de Orta Çağ," dedi güçlü Şirin. "Ben de geleceğe," dedi tembel Şirin. "Peki ya sen, Şirine?" diye sordu gözlüklü Şirin. "Ben," dedi Şirine, güçlü Şirin'e bakarak. "Ben de seninle gelmek isterim." Gözlüklü Şirin, zaman makinesinin nasıl çalıştığını anlattı. Makinenin üzerinde bir ekran ve bir düğme vardı. Ekrana gidilmek istenen yeri ve tarihi yazmak gerekiyordu. Sonra da düğmeye basmak yeterliydi. "Peki, hazır mısınız?" diye sordu gözlüklü Şirin. "Evet," diye bağırdı diğer şirinler. "O zaman gidelim," dedi gözlüklü Şirin ve ekrana Orta Çağ'ı yazdı. Ama tam o sırada Gargamel ve kedisi Azman ortaya çıktılar. Gargamel, zaman makinesini gördü ve çok şaşırdı. "Ne buldum, ne buldum," diye haykırdı Gargamel. "Bu küçük mavi yaratıkların bir zaman makinesi var." "Miyav," diye onayladı Azman. Gargamel, zaman makinesini çalmak için koştu. Ama gözlüklü Şirin onu fark etti ve düğmeye bastı. Zaman makinesi ışık saçmaya başladı ve birden kayboldu. Gargamel ise boşa koştu ve yere düştü. "Ah!" diye inledi Gargamel. "Onları kaçırdım." "Miyav!" diye alay etti Azman. Zaman makinesi ise başka bir yerde belirdi. Ama orası Orta Çağ değildi. Orası Jurassic dönemiydi. Yani dinozorların yaşadığı dönem. Şirinler etrafa bakınca çok şaşırdılar. Dev ağaçlar, dev bitkiler ve dev hayvanlar gördüler. "Neredeyiz?" diye sordu usta Şirin. "Bilmiyorum," dedi gözlüklü Şirin. "Zaman makinesinde bir sorun olmalı. Ya da Gargamel'in bize çarpması yüzünden yanlış yere geldik," dedi güçlü Şirin.
Ne yapacağız şimdi? Diye sordu tembel Şirin. Sakince zaman makinesine geri dönelim dedi gözlüklü Şirin. Belki de düzeltebilirim. Ama tam o sırada bir ses duydular. Bir dinozorun kükremesi gibi bir ses. Şirinler korkuyla arkalarına baktılar ve gördükleri karşısında donup kaldılar. Orada devasa bir T-Rex duruyordu. Ve onlara doğru geliyordu. Şirinler çığlık atarak kaçmaya başladılar. Ama T-Rex çok hızlıydı ve onları yakalamak üzereydi. Şakacı Şirin, elindeki patlayan pastayı T-Rex'in ağzına fırlattı. Pastanın patlamasıyla T-Rex biraz duraksadı ama sonra tekrar kovalamaya devam etti. Şirine ise güçlü Şirin'in elini tuttu ve onunla koştu. Güçlü Şirin de ona sıkıca sarıldı. Merak etme, seni koruyacağım dedi güçlü Şirin. Teşekkür ederim dedi Şirine gülümseyerek. Şirinler, zaman makinesinin olduğu yere doğru koştular ama T-Rex hala peşlerindeydi. Gözlüklü Şirin, zaman makinesine ulaştığında ekrana baktı ve sorunu gördü. Ah! Diye bağırdı gözlüklü Şirin. Ekranda Jurassic yazmış. Ne demek istiyorsun? Diye sordu usta Şirin. Sanırım Gargamel bize çarptığında ekrana dokundu ve yazdığımız orta çağın yerine Jurassic yazdı. Dedi gözlüklü Şirin. Peki şimdi ne yapacağız? Diye sordu tembel Şirin. Hemen orta çağı tekrar yazmalıyım dedi gözlüklü Şirin ve ekrana dokundu. Ama tam o anda T-Rex onlara ulaştı ve zaman makinesini ağzına aldı. Şirinler hayretle T-Rex'in ağzındaki zaman makinesini izlediler. Sonra da korkuyla kaçmaya başladılar. T-Rex ise zaman makinesini çiğnemeye çalıştı ama başaramadı. Zaman makinesinin düğmesine basınca ışık saçmaya başladı ve birden kayboldu. T-Rex ise başka bir yerde belirdi. Ama orası Jurassic dönemi değildi. Orası Orta Çağ'dı. T-Rex kendini bir kale önünde buldu. Kaledeki insanlar da onu görünce çok korktular ve kaçıştılar. T-Rex ise kükreyerek kaleye saldırırken, Şirinler ise başka bir yerde belirdiler. Ama orası da Orta Çağ değildi. Orası günümüz dünyasıydı. Şirinler kendilerini büyük bir şehrin ortasında buldular. Arabalar, binalar, insanlar, her şey çok farklıydı. Şirinler şaşkın şaşkın etrafa bakarken, gözlüklü Şirin'in zaman makinesinin ekranda ne yazdığını tahmin edebilir misiniz?
Günümüz yazıyordur. Şirinler kendilerini büyük bir şehrin ortasında buldular. Arabalar, binalar, insanlar, her şey çok farklıydı. Şirinler şaşkın şaşkın etrafa bakarken, insanlar da onları görünce çok şaşırdılar. Kimi onları sevimli buldu, kimi onlardan korktu, kimi de onları yakalamak istedi. Neler oluyor burada? Diye sordu usta Şirin. Bilmiyorum dedi gözlüklü Şirin. Zaman makinesi bizi yanlış yere getirdi. Peki neredeyiz? Diye sordu tembel Şirin. Günümüzdeyiz dedi gözlüklü Şirin. Ekranda günümüz yazmış. Günümüz mü? Diye şaşırdı diğer Şirinler. Evet dedi gözlüklü Şirin, bu şehirde. Hashtag search results düzeltme işareti. Birden biri olmalı. Peki şimdi ne yapacağız? Diye sordu şakacı Şirin. Zaman makinesini bulmalıyız dedi gözlüklü Şirin. Belki de T-Rex'in ağzından düşmüştür. T-Rex mi? Diye korkuyla sordu Şirin'e. Evet dedi gözlüklü Şirin. Onu da orta çağa göndermiş olabiliriz. O zaman çok dertteyiz dedi güçlü Şirin. Haydi, acele edelim dedi gözlüklü Şirin ve zaman makinesinin düştüğü yere doğru koşmaya başladı. Şirinler, insanların arasından sıyrılmaya çalışarak zaman makinesini aradılar. Ama bulamadılar. Belki de biri almıştır dedi usta Şirin. Kim alır ki böyle bir şeyi? Diye sordu tembel Şirin. Belki de bir koleksiyoncu veya bir bilim adamı dedi gözlüklü Şirin. Ya da bir çocuk dedi şakacı Şirin. Ne yapacağız şimdi? Diye sordu Şirin'e. Bir ipucu bulmalıyız dedi gözlüklü Şirin ve etrafa bakındı. Tam o sırada bir gazete standı gördü. Gazetelerde büyük harflerle şöyle yazıyordu. T-Rex kalesi bastı. Gazetelerde ayrıca T-Rex'in kaleyi nasıl yıktığına dair fotoğraflar vardı. Şirinler gazeteleri görünce çok şaşırdılar. Bakın, dedi gözlüklü Şirin. T-Rex gerçekten orta çağa gitmiş. Vay canına, dedi diğer Şirinler. Peki ya zaman makinesi? Diye sordu güçlü Şirin. Gözlüklü Şirin gazeteleri daha yakından inceledi ve bir fotoğrafta T-Rex'in boynunda zaman makinesini gördü. İşte orada, dedi gözlüklü Şirin. T-Rex'in boynunda. O zaman ne bekliyoruz? Dedi güçlü Şirin. Hemen orta çağa gidelim. Ama nasıl? Diye sordu tembel Şirin. Gözlüklü Şirin düşündü ve bir fikri olduğunu söyledi. Belki de ekrana dokunarak zaman makinesini çalıştırabiliriz dedi gözlüklü Şirin. Ama bunun için T-Rex'e yaklaşmamız gerekiyor.
Peki ya bizi yerse? Diye sordu tembel Şirin. O riski almalıyız dedi gözlüklü Şirin. Başka çaremiz yok. Şirinler cesaretlerini topladılar ve gazete standından bir gazete alarak yola koyuldular. Gazetede T-Rex'in saldırdığı kaleyi gösteren bir harita vardı. Haritaya göre kale, #search results düzeltme işareti 2'deydi. Şirinler, haritayı takip ederek kaleye doğru gittiler. Yolda birçok zorlukla karşılaştılar ama pes etmediler. Sonunda kaleye ulaştılar ve T-Rex'i gördüler. T-Rex hala kaleyi yıkıyordu. Zaman makinesi de hala boynundaydı. Ama etrafında çok sayıda asker vardı ve onlara ok ve mızrak atıyorlardı. Şirinler, T-Rex'e yaklaşmak için bir plan yaptılar. Güçlü Şirin ve Usta Şirin, askerleri oyalamak için onlara taş attılar. Tembel Şirin ve şakacı Şirin ise T-Rex'in arkasından gizlice yaklaştılar. Gözlüklü Şirin ise gazeteyi elinde tutarak T-Rex'in boynundaki zaman makinesine dokunmaya çalıştı. Şirine ise onlara dua etti. Plan işe yaradı ve gözlüklü Şirin zaman makinesine dokunmayı başardı. Ekrana Orta Çağ'ın tarihini yazdığında ışık saçmaya başladı ve birden kayboldular. T-Rex ise başka bir yerde belirdi. Ama orası Orta Çağ değildi. Orası Jurassic dönemiydi. T-Rex kendini eski evinde buldu. Etrafında başka dinozorlar vardı. Ama zaman makinesi de hala boynundaydı ve ışık saçmaya devam ediyordu. Şirinler ise başka bir yerde belirdiler. Ama orası da Jurassic dönemi değildi. Orası köyleriydi. Şirinler kendilerini evlerinde buldular. Etrafında başka şehirlere ait hiçbir iz yoktu. Sadece zaman makinesinin parçalarını görebiliyorlardı. Şirinler çok sevindiler ve sarılıp kutladılar. Evimize döndük, diye bağırdı Usta Şirin. Yaşasın, diye bağırdı diğerleri. Gözlüklü Şirin ise zaman makinesinin parçalarını topladığını söyledi. Sanırım bu icat artık işe yaramaz dedi gözlüklü Şirin üzgün bir şekilde. Ama diğerleri onu teselli ettiler. Önemli değil, sen çok iyi bir icatçısın, dediler hep bir ağızdan. Gözlüklü Şirin tebessüm etti ve teşekkür etti. Sağ olun arkadaşlar. Siz de çok iyi dostlarsınız. Sonra hepsi el ele tutuşup köylerine doğru yürümeye başladılar. Haydi eve gidelim. Bugün çok macera yaşadık. Hikayemin sonu bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın.